Ulan neredesiniz? Satmışlar kulübü. Göster şu bonservis ücretlerini. Göster. Dolar 40 lira. Göster.
Az önce verdiğimizi getirin arkadaşlar.
Dolar 40 lira. 40 lira dolar. 35-40 lira dolar. Hesap edin. Şuraya bakın. Şu rakamlara bakın. Bugün bir enkaz var. Ben sadece Beşiktaş'ımızın ayıbı şunu söylerim. Bu Fredl danasını kim aldı derim. Bu Fredl'ı. Bu Fredl'ı bu kulübe kim soktu? Bütün Beşiktaş'ta eski futbolcular hepiniz gidin kendinizi köprüden atın aşağıya. He?
Vay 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 vay.
Hepiniz atın kendinizi köprüden aşağı. Fredl geliyor.
13 numara.
Bir menajerlik şirketinde çalışan bir adam geliyor. Bizim kulübümüzde görev yapıyor. Samet Aybaba pasifize oluyor. Bizim Feyyaz futbol şubesi sorumlusu diye geçiyor. Yönetim kurulu üyesi. Hiçbir şey odaya sokmuyorlar Feyyaz'ı.
Galatasaray'ın eski kalecisi.
Ya Feyyaz kardeşim.